Burası stres ofis, akıllı ofisler dediğimiz Denizli bir ilke getirmek için bir çalışma yapıyoruz burada. Hizmetlerimiz içecektir. Yani servis hizmetlerimiz, temizlik hizmetlerimiz, telefon hizmetlerimiz, internet hizmetlerimiz gibi hizmetlerimiz de burada sınırsızdır. Yani Denizli'ye yenilik için hijyenik bir ortamda stressiz müşterimiz çalışmasını yapacak günlük. Aynı zamanda burada çalışmanın yanında eğitimler verilme şansımız var. Onlara yapıyoruz. Gibi yani böyle çalışmalarla buraya müşterilerimizi bekliyoruz, iş adamlarımızı veya diğer gruplar, herkesi burada bekliyoruz.
Mehmet Bey, burası kiralık ofis gibi mi olacak? Nasıl olacak? Yani
Burası sanal ofis, irtibat büroları ve kiralık ofisler gibi.
günlük, haftalık, aylık istediği gibi.
Günlük, haftalık, aylık olabilir. İstediği gibi o müşterimizin taleplerine bağlı.
Her türlü temiz şartta, her, her imkan dahilinde gelecek, işini görecek.
Evet, evet. Hı hı, evet. Tüm hizmetleri görecek burada. Yani kendine göre burada sessiz bir şekilde çalışmasını yapacak. Günlük çalışması.
Her türlü altyapı hazır.
Her şey hazır. Yeter ki müşterilerimiz gelsin, görsün. Bunları istiyoruz biz. Denizli'de böyle bir yerin ihtiyacı olduğunu biz araştırarak, uzun süre araştırmamızın sonunda gördük ve Denizli'ye yakışır bir şekilde bu hizmetleri vereceğiz inşallah. Daha da devamlı olacak. Bu böyle sınırlı kalmayacak.
Hayırlı olsun Mehmet Bey.
Teşekkür ederim efendim.
Deniz'de bir iki gerçekleştirdiniz. Hayırlı olsun. Bol kazançlar diliyoruz.
Evet. Sağ olun, teşekkür ediyorum. Sağ olun. Siz de geldiğiniz için biz teşekkür ediyoruz. Bütün basınımıza teşekkür ediyoruz. Herkese teşekkür ediyoruz. Ayağınıza sağlık. Sağ olun.
Çok teşekkürler.